Fırat Üniversitesi Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Gökhan Artaş, iki bin yirmi beş yılına ilişkin değerlendirmelerde bulunarak hastanenin Elazığ ve bölge illerine modern, kesintisiz sağlık hizmeti sunduğunu söyledi. Yaklaşık üç virgül beş milyon nüfusa hizmet veren hastanenin bin elli dokuz yatak ve yüz altmış sekiz yoğun bakım kapasitesiyle tüm tanı ve tedavi işlemlerini gerçekleştirdiğini belirten Artaş, yeni Fırat Üniversitesi Hastanesi projesinin de ihale aşamasında olduğunu açıkladı. Yeni yatırımla birlikte daha güçlü ve modern bir sağlık altyapısının bölgeye kazandırılacağını vurguladı.
Ameliyat ve girişimsel işlemlerin yapıldığı, modern laboratuvar ve görüntüleme sistemlerine sahip bir altyapısı ile iki bin yirmi altı yılında da yine tüm vatandaşlarımıza en iyi şekilde hizmet vermeyi hedefliyoruz. Bununla birlikte kamuoyunun da yakın olarak takip ettiği yeni hastane projemizin de hayata geçmesiyle daha modern ve güçlü bir fiziksel yapı, kompakt tasarımı ile daha kullanışlı bir altyapıya sahip, deprem güvenliği yüksek, çağdaş sağlık alanları içeren, hasta konforunu ve sağlık çalışanlarının çalışma koşullarını iyileştiren alanlar içeren bir hastane hizmete girecek olup bölgemizin sağlık hizmetlerine önemli ölçüde katkılar sağlayacaktır. Fırat Üniversitesi Hastanesi olarak bizler sorumluluktan kaçmadan insan hayatını merkeze alan anlayışımızla çalışmaya devam ediyoruz. Bu ağır yükü büyük bir özveriyle taşıyan tüm sağlık çalışanlarımıza, akademik ve idari personellerimize teşekkürlerimi sunar, bize güvenen sağlık vatandaşlarımıza da şükranlarımı arz ederim.